Bayanlar baylar, File Market market ürünlerine hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Harras markası, yani File Market'in orijinal markası. Burada sütümüz, içeceklerimiz tamamen kendi ürünleri olup makarna, deterjan, bu neydi la? Çamaşır suyu, ondan sonracığıma sandviç ekmeği, nugget'ı, yok waffle'ı, yok yoğurdu, yok piliç döneri, garnitürü, turşusu, çikolataları, çayları, Harras çikolata sürmeli, fıstık kreması, ondan sonra süt reçeli, kahvaltılık sos, fındık kreması, garnitür, zeytin, mozaik bisküvi, dana döner, bunlar cipsleri, pideleri, yani görmüş olduğunuz ürünlerin hepsi File Market gururla sunar. Ketçap, mayonez. Söylemediğim başka bir şey yok herhalde tanıtmak istediğim. Şöyle yakından, aa pirinç burada unutmuşuz. Şeker, kristal burada. Gördüğünüz gibi.